Kısmet kavramı insan zihninin en eski sorularından biri. Yaşamın akışında gecikmiş gibi görünen durumlar birçok kişide sabırsızlık oluşturur. Bir isteğin gerçekleşmesi ertelendiğinde iç dünyada çeşitli ihtimaller belirir. İrade zayıflar, kader algısı bulanır, iç huzuru sarsılır. Bu noktada İbn Sînâ'nın yazgı anlayışı derin bir perspektif sunar. Onun düşüncesinde yaşamdaki hiçbir an düzensiz değildir. Gecikme olarak yorumlanan durumlar belirli bir hazırlık sürecinin dışa vurumudur. İnsan bilinci bu sürecin farkına varmadığında olayların anlamı kaybolur. Kısmet sadece dış koşulların değil, iç şartların da olgunlaşmasını ister. İnsan hazır hale gelmediği sürece talep edilen şey, ulaşılabilir bir mesafede durmaz. İbn Sînâ'ya göre yazgı insanın gelişimini önceleyen bir yapı içerir. Dış dünyadaki her oluş, iç dünyadaki yetkinliğin tamamlanmasını bekler. İnsan zihni bu gerçeği kavradığında gecikmiş gibi görünen süreçler bir tür hazırlık ritmine dönüşür. Böyle bir ritim içinde zaman uzamaz, insan genişler. Yaşamın dili değişir. İbn Sînâ'nın düşüncesinde evren belirli bir terkip düzeniyle işler. Bu düzende her şey kendi vaktinde ortaya çıkar. Vakit sadece takvim ile ölçülen bir zaman dilimi değildir. Kişilik, karakter, idrak, bakış derinliği, niyet saflığı da vakti belirler. Bu nedenle insan, istediği şeyin kendi yaşamında yer bulması için önce içsel hazırlığını tamamlamak zorundadır. Kısmetin geciktiği düşüncesi, bu içsel hazırlığın henüz bitmediğini gösterir. İnsan bu durumu fark ettiğinde sabırsızlık dağılır. Gözlem yönü güçlenir. Olan biten her şey insanın olgunlaşmasını destekleyen işaretlere dönüşür. Hayatın akışında bir şey gecikmiyorsa, insanın iç dünyası o anı taşıyacak seviyeye yükselmiş demektir. Bir şey gecikiyorsa, insanın içsel potansiyeli henüz beklenen forma ulaşmamıştır. İbn Sînâ'nın yaklaşımı bu nedenle inceliklidir. Ona göre insanın aradığı şey aslında kendisini arar. Kısmet insanın seviyesine göre şekillenir. İnsan hangi olgunluğa yaklaşırsa kısmet o olgunlukla buluşur. Kısmetin gelişi insan ile kısmet arasında kurulan uyumu esas alır. Bu uyum tamamlanmadan karşılaşma meydana gelmez. Bu nedenle gecikme gibi yorumlanan süreçler bir eksiklik değil bir eğitimdir. Eğitim kişinin yaşamı kaldırabilecek bir zemine ulaşması için gerekli olan evredir. Bu evre bazen uzun sürer. İbn Sînâ'ya göre uzunluk rahatsızlık değil zarafettir. Zamanın akışı içinde insanın ruhi yapısını sabitleyen güç burada doğar.
İnsan bu güce sahip olduğunda kaderin açılan kapılarıyla karşılaşır. İnsanın yaşamında gerçekleşmesini istediği her şey belirli bir taşıma kapasitesi ister. Kısmet bunun istisnası değildir. Değerli olan hiçbir şey hazırlıksız bir ruha teslim edilmez. İnsanın iç alemi dış dünyanın sonuçlarını belirleyen temel merkezdir. Bu merkez yeterince güçlenmediğinde dış koşullar insanın beklentilerine uyum göstermez. İnsan bir isteğe yöneldiğinde zihninde bir tasarım oluşturur. Fakat zihnin oluşturduğu tasarım ile ruhun taşıyabildiği gerçeklik her zaman aynı değildir. İç alem hazır olmadığında dış koşullar sabit kalır. İnsan bu noktada gecikme olarak yorumladığı süreci yanlış anlar. Aslında zaman ilerlemeyi beklemez, İnsan bekleyen zamanla uyumlu bir dönüşüm geçirir. Bu dönüşüm sırasında bilinç yavaş yavaş olgunlaşır. Olgunlaşma arttıkça insanın hayatı, kavrayış biçimi değişir. İbn Sînâ'ya göre değişim önce zihinsel bir form kazanır. Bu form bir süre sonra ruhsal bir ağırlık oluşturur. Ağırlık insanın davranışlarına yansır. Davranışlar bireyin kader alanını şekillendirir. Kader bir anda kopan bir sonuç değil, bu davranışların uyumuyla oluşan bir bütündür. İnsan kendi iç dengesini tamamladığında dış dünya bu dengeye karşılık verir. Kısmet bu denge anında belirir. Denge oluşmadan gelen bir kısmet insanı taşıyamayacağı bir yükle karşı karşıya bırakır. Bu nedenle gecikme rahatsızlık değil, koruyucu bir zemin oluşturur. Koruma gereklidir, İnsan en doğru noktada karşılaşabilsin diye. Hazırlık süreci bazen karmaşık görünür. İnsan kendi içinden geçen değişimi net olarak fark edemediği için süreci rastlantısal zanneder. Fakat İbn Sînâ'nın bakışında insanın içindeki en küçük değişim bile parçalı değil, bütüncül bir etkiye sahiptir. Bir duygu, bir düşünce, bir bakış açısı veya bir alışkanlık bile kısmetin geliş şeklini etkiler. İnsan bu ince ayrıntıları fark ettikçe kaderini izleyen bir gözlemci haline gelir. Gözlem gücü arttıkça sabır ortaya çıkar. Sabır pasif bir bekleme değildir. Sabır insanın süreç boyunca kendini geliştirmesi anlamına gelir. Gelişen insan, gecikmenin bir tür eğitim olduğunu fark eder. Hazırlık süreci sadece zihinsel veya duygusal gelişimle sınırlı değildir. İnsan bazen fiziksel yaşam düzenini bile dönüştürmek zorunda kalır.
Yeni bir çevre, yeni bir alışkanlık, yeni bir yaşam ritmi kısmetin yaklaşmasını sağlar. Dış dünyanın düzeni, iç dünyanın düzeni ile hesaplı bir ilişki içindedir. Bu ilişki kopmadığında insan istediği şeye doğru adım adım ilerler. Gecikme bu ilerleyişi tamamlayan bir boşluk yaratır. Boşluk insana düşünme alanı sunar. Bu alan güçlü bir şekilde dolduğunda kısmet gerçek zamanıyla buluşur. İbn Sînâ'nın yaklaşımında geciken hiçbir şey tesadüf olarak yorumlanmaz. İnsan ruhu belirli bir seviyeye ulaşmadıkça talep edilen şey, gerçek anlamıyla insana teslim edilmez. Bu teslim sürecini anlamak için kısa fakat derin bir hikaye anlatılır. Hikaye sade görünür fakat içindeki anlam geniştir. Bir derviş, uzun süre istediği bir kapının açılmasını arzular. Günler geçer, dileği gerçekleşmez. İçinde hafif bir kırgınlık oluşur. Bir gün şeyhine gidip merakını dile getirir. Neden bu kapı bir türlü açılmıyor diye sorar. Şeyh sakin bir yüzle dervişe bakar. Ona küçük bir testiyi uzatır. Testinin içine bir miktar su doldurmasını ister. Derviş suyu doldurur. Şeyh testiyi eline alır, bir süre testiyi inceler ve sessizce şöyle der. Bu testi şu anda ancak bu kadar suyu taşıyabilir. Daha fazlasını eklersen testiyi taşırırsın. Taşan su heba olur, testi zarar görür. Senin istediğin kapı daha fazla su istiyor. Fakat iç testin henüz o miktarı taşıyacak genişlikte değil. Kapı gecikmiyor, sen genişliyorsun. Derviş bu sözleri duyduğunda kırgınlığının yerini teslimiyet alır. Çünkü gecikmenin aslında bir koruma olduğunun farkına varır. Her şey hazırlıkla ilgilidir. İnsan neyi ne kadar taşıyabilecek seviyeye gelirse, kısmet de o seviyeye uygun şekilde ortaya çıkar. Hikaye kısadır fakat verdiği mesaj büyüktür. İnsan genişlemeden kısmet genişlemez. İnsan olgunlaşmadan olaylar olgunlaşmaz. İnsan hazır olmadan vakit tamamlanmaz. İbn Sînâ'nın düşüncesi bu hikayedeki mecazla örtüşür. Ona göre ruhun kapasitesi arttıkça yazgı insanın çevresine doğru kıvrılarak yaklaşır. İnsan ne kadar derinleşirse hayat o derinlikle uyumlu bir düzen oluşturur. Derinlik arttıkça insan olayların ardındaki ilahi ritmi hisseder. Ritmi hisseden kişi gecikmeyi yanlış yorumlamaz. Çünkü her gecikme insanı daha güçlü bir seviyeye hazırlayan bir işarettir. İşaretler fark edildiğinde hayatın akışı berraklaşır.
Berraklaşan akış, insanın seçimlerini daha net hale getirir. Netlik arttıkça insan kendi yolunu daha sağlam bir adımla yürümeye başlar. İnsan içsel bütünlüğünü tamamladığında yazgının zamanı belirir. İçsel bütünlük tamamlanmadan ortaya çıkan bir kısmet insanın taşıyamayacağı bir ağırlık oluşturur. Bu nedenle hayatın geciktirmesi aslında bir hazırlıktır. Hazırlık evresi insanı güçlendiren en önemli dönemdir. Bu dönem boyunca insan kendini tanır, hatalarını görür, eksiklerini fark eder, zihnini berraklaştırır, kalbini sadeleştirir. Bu sadeleşme arttıkça insan varlığının özüne yaklaşır. Öze yaklaşan kişinin yaşamındaki her unsur yeniden biçim kazanır. İbn Sînâ'nın düşüncesine göre insan kalbini berraklaştırdığında yazgı insanın kalbine uygun bir zaman belirler. Bu zaman dış dünyanın belirlediği bir saat değildir. Bu zaman insanın hakikate uyum sağladığı andır. Hakikate uyum sağlandığında gecikmiş gibi görünen her şey yerli yerine oturur. İstekler doğal bir akışla karşılık bulur. Karşılık bulan her şey insanın gerçek kapasitesiyle uyum gösterir. Uyum arttıkça insanın iç dengesi oluşur. İç denge oluştuğunda hayatın karmaşası azalır. Karmaşa azaldığında insan geleceğe daha sağlam bir adımla ilerler. İnsan bazen kısmetin uzaklaştığını zanneder. Oysa uzaklaşan kısmet değil, insanın kendisidir. İnsan içsel düzenini koruduğunda uzak sandığı şey yaklaşır. Yaklaştığını fark eden kişi artık gecikme korkusu yaşamaz. Çünkü gecikme kavramının aslında yanlış bir algı olduğunu anlar. Gecikme doğal bir süreçtir. Bu süreç insanı hazırlanmış bir hale getirir. Hazırlanmış insan hangi kapının kendisi için doğru olduğunu bilir. Bilgi bir ışık üretir. Bu ışık insanın yolunu aydınlatır. Yol aydınlandığında yazgı insanın adımlarıyla buluşur. Sonuç olarak kısmetin gecikmesi insanın hayatında eksik bir durum değildir. Bu durum, insanın henüz tamamlanmamış bir hazırlık sürecinde olduğunu gösterir. Hazırlık tamamlandığında zaman açılır. Kapılar ardı ardına görünmeye başlar. Bu kapılar insanın kendi iç derinliğiyle uyumlu bir düzen oluşturur. Düzen oluştuğunda insan doğru zamanda doğru karşılaşmayı yaşar. Kısmet tam da bu karşılaşmanın adıdır. İnsan olgunlaştığı ölçüde bu karşılaşma güçlenir.
Bu nedenle gecikme bir kayıp değil bir kazançtır. Kazanılan her farkındalık yazgının geliş yolunu genişletir. Genişleyen yol, insan ile kısmet arasındaki mesafeyi ortadan kaldırır. İbn Sînâ'nın sözleriyle bitirmek doğru olur. Ona göre insan kendini tanıdığında kaderini de tanır. Kaderini tanıyan kişi gecikmenin ardındaki hikmeti görür. Hikmeti gören kişi huzurla yürür. Çünkü bilir ki her şey tam vaktinde gelir. İnsan o vaktin içine sığacak seviyeye ulaştığında kısmet gecikmez. Yazgı insanın kapısına kendi zamanıyla dokunur. Bu dokunuşun adı olgunluktur. Olgunluğa ulaşan kişi, yaşamın akışındaki her gecikmenin bir hazırlık olduğunu derin bir sükunetle anlar.